Merhabalar herkese. Sorusal kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. 6. sınıf Türkçe dersi 1. dönem 1. yazılı örnek sorularıyla karşınızdayız. Hemen ilk sorumuzla başlayalım. İlk sorumuz bir kelimede anlam sorusu. Yukarıdaki metne bağlı kalarak aşağıda anlamları verilmiş kelimeleri tahmin ediniz biçimiyle sorulmuş. Hemen paragrafa bakalım. Hiç boğaz turu yaptınız mı? İstanbul'un tam orta yerindeki Üsküdar bu tur için en çok tercih edilen yerlerden biri. Birkaç saat boyunca süren bu yolculuk bolca deniz ve temiz hava içeriyor. Martılar sizinle beraber adeta uçuyor. Kanat sesleri arasında kendinizi bulabilirsiniz. Kısa ve uzun tur olmak üzere iki farklı sefer mevcut. Uzun seferin 6 durağı var. Ücretleri de farklı tarifelerde kullanıcılarına sunuluyor. İki kara arasındaki dar deniz geçit boğaz kelimesiyle karşılanacak. Hemen şöyle yazalım. Yolculuk bir yerden başka bir yere edilen seyahat, sefer anlamında kullanılacak arkadaşlar. Taşıtların gidiş geliş zamanlarını gösteren çizelgede tarife kelimesiyle karşımıza gelecek. Hemen şöyle cümlelerde nasıl kullanıldığına da bakabilirsiniz. Evet, ikinci sorumuza devam edelim. Aşağıdaki metinde geçen anahtar kelimelerden iki tanesini yazınız biçimiyle diğer sorumuz sorulmuş. Şimdi anahtar kelime deyince paragrafı özetleyecek olan kelimeyi düşünmeliyiz. Hemen şöyle paragrafımıza bakalım. Sağlıklı beslenme günümüzde uygulanması oldukça zor ancak gerekli eylemlerden biridir. Bilimsel olarak vücudumuzun ihtiyacı olan besinlere yeterli tüketim olarak karşılanır. Yağ, karbonhidrat, protein, vitamin ve minerallerden oluşan bu listeye zevklerimize göre düzenlemek yanlış olacaktır. Sadece et gibi protein içeren tavuk ya da ekmek, pilav ve makarnanın tüketilmesi sağlığı olumsuz etkiler. Aynı şekilde sadece lifli besinlerin de tüketilmemesi gereklidir. Sağlıklı beslenme bir denge işidir. Dengesizliklerin oluşması sağlığımızı da bozacaktır. Şimdi ben hemen burada cümlemin, paragrafımın başında olan sağlıklı beslenmeyi aldım. Buraya beslenme de diyebilirsiniz. Çok fark eden bir yapı olmayacaktır. Ama beslenme veya sağlıklı beslenme paragrafın genel anlamını karşılayan bir yapıda kullanılmış. İkinci kelime olarak ben denge kelimesini kullandım. Çünkü dengenin bizim için çok önemli olduğu vurgulandı. Bir de şöyle bir tane daha söylemiş olalım. Belki o da sağlık olabilir bizim için. Anahtar kelime kullanımına dikkat ediyoruz. Evet, devam edelim.
Aşağıdaki cümlelerde geçen yazım yanlışlarının altını çiziniz diye sorulmuş. Biz yazım yanlışlarını düzeltelim. Doğrularını da hemen şöyle yanlarına yazalım. Sınıfa gelirken Ece'yi gördün mü cümlesinde mımi'nin kullanıldığını görüyoruz. Ama soru eki olan mımi bizim için her zaman ayrı yazılıyor. Ve burada doğrudan bir yanlış olduğu hemen gözümüze çarpıyor. O yüzden bunun doğru yazımını şu şekilde karşımıza geleceğini söyleyeceğiz arkadaşlar. Gördün mü? Duydum ki yarın olacak sınava bazı öğrenciler girmeyecekmiş. Burada da bağlaç olan ki'nin bitişik yazıldığını görüyoruz. Ama bağlaç yapan ki, biliyorsunuz ki Türkçe'de 3 farklı ki var. Bağlaç yapan ki her zaman ayrı yazılır. İçerideki toplantının saat kaçta biteceğini bilmiyorum. Burada yine bir ki yapısı var. Ancak bu sefer de sıfat görevli, ismi niteleme göreviyle kullanılan bir ki var. O zaman onun da bitişik yazılması gerekecekti. Hemen şöyle düzeltelim. Annem sizin evraklarınızı teslim etti. Bizimkiler sırada bekliyor. Bizim evraklarımız yapısı yerine ismin yerini tutmuş, evrak kelimesinin yerini tutmuş olan ki ile, yani zamir olan ki ile burada karşılaşmışız. Bundan dolayı bunun da bitişik yazılması gerekiyordu arkadaşlar. Hemen şöyle düzelteyim. Bizimkiler bitişik yazılacaktı. Bahçede top oynayan çocuklara uzun uzun baktık. Türkçe'de de iki tane daha D'nin olduğunu biliyoruz biz. Ama burada bağlaç değil, bulunma anlamı katan bulunma hal eki kullanılmış. Ona rağmen ayrı yazmış. Hemen bunun yanlış olduğunu, yanlış olduğundan dolayı da bitişik yazılması gerektiğini söyleyelim. Doğru yazımı bulunma hal eki olduğu için bu şekilde yapılacaktır. Beni de mi görev listesine aldılar cümlesinde hem D'nin hem de mi'nin yanlış yazıldığını gördük. Doğru yazımımız şu şekilde olacaktı arkadaşlar. Çünkü daha D bağlaç görevli kullanıldı burada. Cümleden çıkarttığımızda anlam bozulmadı. Bundan dolayı bağlaçtır yorumunu yaptık. Aynı şekilde mımi ekinin de bir soru anlamı kattığı için ayrı yazılması gerektiğini söylemiş bulunduk. Evet, devam edelim bir sonraki sorumuzla. Şimdi öncüllü bir sorumuz var. Benim için şöyle bir kalıp sorulmuş. Yukarıdaki metinlerdeki Dilek ve Halil'in hayatlarını 3 maddeyle karşılaştırınız. Şimdi bununla beraber kullandığımız bir sorumuz daha var. Siz Dilek veya Halil'in yerinde olsanız tatilinizi nasıl geçirmek isterdiniz? Bu şimdi öznel bir yorum sorusu. Ben bu soruyu yorumlayacağım ama lütfen kendi fikirlerinizle sınavda boşluklarınızı doldurunuz. Hemen bakalım. Birinci metin.
Ben Dilek, İstanbul'un Kadıköy ilçesinde yaşıyorum. 6. sınıfa gidiyorum. Okulumu, yaşadığım yeri çok seviyorum ancak yazları babaannemi görmek için annemlerle birlikte köye gidiyoruz. Köyümüz İzmir'de. Denize çok uzak değil ancak yaz tatilimin uzun bir kısmını burada geçirmek beni mutlu etmiyor. Dedemin çok hayvanı var. Ördekler, hindiler, tavuklar, kuzular, danalar, keçiler. Ben en çok hindilerden korkuyorum. Köyde geçirdiğim zaman da hep İstanbul'u hayal ediyorum. İkinci metin Halil olarak söylenmiş. Ben Halil, Kars'ta yaşıyorum. Evimi, okulumu çok seviyorum. Burada kışın hava çok soğuk, çok kar yağar ancak okula hep gideriz. Köyde yaşayan çok fazla insan kalmadı. Bu yüzden okulumuzu da şehre taşıdılar. 25 kilometre uzaklıktaki okuluma gidebilmek için her sabah 5'te kalkıyorum. Okul olmadığı zamanlarda kış ve yaz tatillerinde hayvanlarımıza bakmak benim görevim. İneklerimizi çok seviyorum çünkü onlar bize süt veriyor. Onlar sayesinde hiç peynirsiz kalmıyoruz. Şimdi hemen karşılaştırma işine geçtiğimizde ilk maddemizin şöyle olabileceğini söyleyebiliriz. Tabii ki bunları yine öznel bir şekilde değerlendirebilirsiniz. Öznel şekilde cevaplarını oluşturabilirsiniz. Ben size örnek olsun diye şöyle 3 madde yazdım. Dilek şehirde, Halil köyde yaşamaktadır. Dilek hayvanlardan korkarken Halil hayvanları sevmektedir. Halil hayvanları sever biçimiyle ifade edeyim. Dilek okuluna kolayca erişirken ya da kolayca giderken Halil okula gidiş yolunda zorluk çekmektedir. Çekmektedir. Evet, eğer karşılaştırma sorusuyla karşılaşırsanız bu şekilde 3 farklı maddeyle cevap verebilirsiniz. Hemen devam edelim. Siz Dilek veya Halil'in yerinde olsanız tatilinizi nasıl geçirmek isterdiniz diye başka bir soruyla karşılaştık. İşte Halil yazları tatilini veya kışları tatillerini hayvanlarına bakarak geçiriyormuş. Mesela bu durumdan mutluysanız bunu bu şekilde ifade eden bir paragrafla boşluğumuzu doldurabilirsiniz. Eğer Dilek gibi şehirde yaşamak istiyorsanız mesela işte ben Dilek'in yerinde olsam yazları köye gitmek istemezdim tarzı bir yapıyla birkaç cümlede kendinize ifade edebilirsiniz arkadaşlar.
Yukarıdaki metinde virgül kaç farklı işlevde kullanılmıştır? İşlevleriyle birlikte cümleleri yazınız diye 5. sorumuzda karşınızdayız. Şimdi virgülün birden fazla işlevi var Türkçe'de. Hemen şöyle paragrafımıza bakalım. Paragrafın içindeki kullanımlarını da değerlendirelim. Ankara milli mücadele döneminden beri güzel, güzel ülkemize başkentlik yapmaktadır. Şimdi ben buraya baktım. İlk cümlede bir tane virgül gördüm. Burada Ankara kelimesinin cümleden çok uzakta olduğunu gördüm ve bundan dolayı vurgulanması gerektiği karşıma geldi. Hemen şöyle ikinci görevine baktım. Başkent olmadan önce farklı öneriler sunulmuştur. Eskişehir, Konya, Eskişehir'i iki kere yazmışız. Eskişehir, Konya, şurası Ankara olacaktı. Ankara, hatta İstanbul. Pek çok kişi İstanbul olması taraftarı olmasına karşın İstanbul seçilmemiştir. Düşmanların yanı başında olmak kimse kimse tarafından istenmemiş, yapılan değerlendirmeler sonucunda en mantıklı konumun Ankara olduğu görülmüştür. Şimdi hemen baktık. Burada bir kere dedik ki virgül için hemen şöyle silelim. Şuradaki yapılarla eş görevli kelimeleri ayırmıştır. O yüzden ilk madde için yazalım ki eş görevli kelimelere ayırmıştır. Bu cümleyi örnek olarak yazabilirsiniz. Hemen şurada bir virgül dikkatimi çekti. Sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için kullanılmış. İki tane cümle kullanmış ama cümleleri bağlaçla bağlamamış. Bu yüzden sıralı cümleleri ayırmak için kullanılmıştır diyebiliriz. Bir de şurada özneyi vurgulamak için. Özneyi vurgulamak için ifadesini kullanabiliriz arkadaşlar. Evet, son sorumuz yine bir yazma sorusuyla karşınızdayız. Siz Ayşe'nin yerinde olsaydınız kendine karşı bu tepkiyi veren arkadaşlarına nasıl bir tavır sergilerdiniz? Hemen metnimize bakalım. Ayşe 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı programı için Cumhuriyet'in ilanı ile ilgili bir şiir okuyacaktır. Öğretmeninin kendisine bu görevi verdiğine çok sevinmiş, bir ay gibi bir süre boyunca da hep şiirini ezberlemek ve güzel bir şekilde okuyabilmek için çalışmıştır. Prova günü geldiğinde 6C sınıfı olarak bahçeye çıkmışlar. Ayşe'den de şiirini okumasını istemişlerdir. Ancak Ayşe şiirin yarısına geldiğinde şiiri unuttuğunu fark etmiş ve şiir okumayı bırakmıştır.
Bunu gören arkadaşları Ayşe'ye gülmüş ve Ayşe ile dalga geçmişlerdir. Şimdi Ayşe zor bir durumda kalmış bizim için. Mesela ben Ayşe'nin yerinde olsam giderdim arkadaşlarıma yaptıklarının çok yanlış bir şey olduğunu söylerdim. İşte benden özür dilemeleri gerektiğini, herkesin başına gelebileceğini, şiiri veya başka bir şeyi unutmanın normal bir durum olduğundan bahsederdim. Ama burada yine sizin için öznel bir soru sorulmuş. Hani herhangi bir yaşanan olaya karşı nasıl bir tepki vereceğiniz sınavda ölçülebilir. Bundan dolayı hazırlıklı olmanızda fayda var. Örnek sınavımız buraya kadardı arkadaşlar. Hepinize sınavınızda başarılar dilerim. Hoşça kalın.